Maria Sharapova ya da gerçek ismiyle Masha Yurievna Sharapova, on dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen yedide Rusya'nın Sibirya bölgesindeki Nyagan şehrinde doğdu. Ailesi Çernobil nükleer santralindeki kaza nedeniyle o doğmadan birkaç ay önce Beyaz Rusya'nın Gomel şehrinden buraya taşınmıştı. Babası Yuri'nin tenis hocası olması, kızının da dört yaşında anneannesinin yaşadığı şehir olan Soçi'de tenis oynamaya başlamasını sağladı. Ona ilk raketini alan, Rus tenisinin en büyük ismi kabul edilen Kafelnikov, babasının arkadaşıydı. Babası her sabah saat dörtte kalkıp ona özel kahvaltı hazırlıyordu. altı yaşındayken Moskova'da gösteri maçları yapan efsane tenisçi Navratilova ile oynama şansı bulması hayatının dönüm noktası oldu. Navratilova küçük Masha'yı çok yetenekli bulunca babasına kızını A B D'nin Florida eyaletinde bulunan tenis akademisine götürmesini tavsiye etti. Bunun üzerine Yuri Sharapova kızı Masha ile birlikte Florida'ya gittiğinde cebinde sadece yedi yüz dolar vardı. Tenis derslerinin ücretini karşılamak ve geçinmek için baba Yuri pek çok işte çalıştı. Sharapova isminin Marsha olarak telaffuz edilmesinden rahatsız olarak Maria ismini kullanmaya başladı. sekiz yaşındayken bir menajerlik firması tenis akademisinin ücretini karşılamaya başlayınca baba kız ekonomik olarak bir nebze nefes aldı. on üç yaşında Uluslararası Gençler Tenis Şampiyonası'nı kazanarak başarının ilk basamağını çıktı. iki bin bir yılının Nisan ayında profesyonel tenisçi olduğunda on dört yaşındaydı. Teniste Avustralya Açık, Roland Garros yani Fransa Açık, Wimbledon ve Amerika Açık turnuvaları en önemli organizasyonlardır. O yüzden bu turnuvalara Grand Slam denir. Sharapova, Ocak iki bin ikide yapılan Avustralya Açık'ta gençler kategorisinde ikinci oldu. Temmuz iki bin dörtte yani on yedi yaşındayken Wimbledon'da finalde efsane oyuncu Serena Williams'ı yenerek ilk Grand Slam'ini kazandı ve bu turnuvanın en genç ikinci şampiyonu oldu. Sharapova iki bin altıda Amerika Açığı, iki bin sekizde Avustralya Açığı, iki bin on iki ve iki bin on dörtte de iki kez Fransa Açığı kazanarak teklerde beş kez Grand Slam şampiyonu oldu. iki bin on altı Ocak ayında Avustralya Açık'ta yapılan doping testinde vücudunda yasaklı madde bulununca önce iki yıl ceza aldı. Sonra bu süre on beş aya düşürüldü.
Kullandığı madde bir Ocak iki bin on altıdan itibaren yasaklanmıştı. Sharapova on yıldır bu maddeyi kalbine destek olarak kullandığını, yirmi iki Aralık'ta kendisine gönderilen yasaklı maddeler listesine bakmadığını, o yüzden de sorumlu olduğunu söyledi. Sharapova, iki bin on yedide yayınladığı Durdurulamaz, Şimdiye Kadar Hayatım isimli kitabında, iki bin dört Wimbledon'da Williams'ın yenilgi sonrası soyunma odasında ağlamasının nedeni benim zorlu oyuncu olduğumu anlamasıydı. Bir arkadaşıma da o kadına bir daha asla yenilmeyeceğim demiş. Benden nefret ediyor diye yazınca ezeli rakibiyle arası iyice açıldı. İkili bugüne kadar yirmi bir kez karşılaştı. Sharapova sadece iki kez kazandı.